Ol. Amin İsa'nın adıyla. Ve devam ediyoruz. Çünkü bir e, bilirsen fırsat, e, evet çünkü Rabbin çağrısını aldığın zaman köle olan kimse şimdi Rabbin özgürüdür. Özgürken çağrılan kişi de Mesih'in kölesidir. Evet, bir bedel karşılığı satın alındınız, insanlara köle olmayın. Bakın burada iki tane e, bir kelimeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Diyor ki Rabbin çağrısını aldığı zaman köle olan kimse şimdi Rab'de Rabbin özgürüdür. Çağrıyı almış vatandaş imanlı. Evet, şimdi diyor ki özgürken çağrılan kişi de Mesih'in kölesidir. Bu da hizmetçi olan arkadaşlarımız. Yani bizlerden bahsediyor. Biz artık, ben eskiden çok özgürdüm. Niye göre? Her şeyi yapabilen, her şeyi bilebilen, her şeyde uygun olan bir insandım. Ama artık Mesih'in kölesi oldum. Pavlus'un kendisini tanıttığı gibi. Ben diyor Mesih'in kölesi olan Pavlus. Evet. Ben de çünkü bu işi yapmazsam, yani bu hizmeti yapmazsam sanıyorum nefes almıyorum. Sanıyorum yani yaşamıyorum. Bunu hissediyorum. Ve ben bunu kendimi yapmak mecburiyeti hissediyorum. Yapma mecburiyetindeyim ben bunu. Yapmalıyım daha doğrusu. Başka çarem yok. Yani ben bu hizmeti yapmalıyım. Yani ben Mesih'in adını her yerde duyurmalıyım. Ben Mesihçileri e, ruhlandırmalıyım. Ben Mesihçilere mutluluk, Mesih'in mutluluk yaşamı olduğunu belirtmeliyim. Ve ben Mesih'in bütün öğretilerini insanlara anlatmayı, anlatmalıyım, yaymalıyım. Ve ben bu kutsal kitabı insanlara öğretmeliyim. Ben bunu kendimde mecbur hissediyorum. Ve bu yüzden de bu işten vazgeçmek gibi bir ihtimal hiç yok, sıfır. İsa Mesih'in adıyla. Bu sebepten dolayı diyorum ki arkadaşlar her birinize, yani siz siz olun, siz siz olun, ne olursa olsun lütfen, lütfen artık takıntılı yaşamayın. İsa'da özgür yaşayın. İsa'da azat yaşayın. İsa'da mutlu yaşayın ki insanlar görsünler, evet desinler, imanlılar ne kadar iyi, ne kadar mutlular, ne kadar güzel, ne kadar her şeyleri iyi desinler, onlar da gelip iman etsinler. Yani sizi görüp de ya bu zavallılar da kim demesinler. Anladınız mı? O yüzden de İsa'da zenginleşin. İsa'da zenginliğiniz üstünüzde giydiğiniz elbiseden değil, altınızdaki arabadan ya da yaşadığınız ortamdan değil. İsa'da zenginliğiniz karakteriniz olsun. İsa'da zenginliğiniz başkalarına olan davranışlarınız olsun. İsa'da zenginliğiniz sevginiz, hayata karşı bakışınız olsun. Amin. İsa Mesih'in adıyla.
Evet, bu haftada Rab İsa'nın adıyla e, toplantımızın yine sonuna geldik. Evet, Gürcistan Tiflis İsani Bol Yaşam Kilisesi'nden bu haftada bu kadar. Her birinizi hayır dualandırıp bereketliyorum ve her birinize şunu söylüyorum. Lütfen artık kafanızdaki kancalardan kurtulun. Ve gerçekten İsa'da mutlu yaşamayı öğrenin. Evet, ben Bol Yaşam Kilisesi pastörü sizlere şunu söylüyorum. Bu e, bizimle ilgili olan, kilisemizle ilgili olan ve şahsımla ilgili olan bütün videolarımızı, ses kayıtlarımızı, fotoğraflarımızı, her şeyimizi paylaşabilir, istediğiniz insanlara gönderebilir, telefon numaralarımızı istediklerinize verebilir, istediğinize gönderebilirsiniz, istediğiniz her yerde yayınlayabilirsiniz. İyi yerler, kötü yerler benim için hiçbir önemi yok. Çünkü kötü yerlerde orada da insanlar var. Birileri etkilenecektir. Yani bir arkadaşım dediği gibi, abi ya senin videonu alıp bir porno sitesine koyarlarsa çok sevinirim dedim. Niye dediler? Niye dedi pardon. Dedim ki ya orada da insanlar var ya, bir de baktın adamın birisi ya tövbe deyip en iyisi biz bu işlerden vazgeçelim diyebilir. <laughs> O yüzden onları Tanrı daha çok lazım. Ondan dolayı evet e, ben özgür bırakmışım insanları. Çünkü eğer ben bu yayını yapıyorsam ve kendimi kamera karşısına alıyorsam o zaman insanların da bunu her yerde paylaşma hakkı vardır. Yani bunun için bu özgürlüğü insanlara veriyorum. Evet, bu haftada şimdilik bu kadar diyorum. Her birinizi Rab İsa Mesih'in adıyla tekrar hayır dualandırıp bereketliyorum. Rab'de kalın, hoşça kalın, iyi ki varsınız, iyi ki bizimle birliktesiniz. Çaylar, çorbalar serbest, ufak tefek yiyecek içecek oluyor biliyorsunuz. Rab hayır dua versin her birinize.
Kapıya özüm sənə deyir gəl gəl.